Evet, beni ve kanalımı izleyen herkese merhabalar. Bugün transmitter'a aux çıkışı ekleyeceğiz. Ee, bu transmitter Goldmaster'ın X yedi modeli. Ee, Bluetooth özelliği var, S D kart özelliği var, U S B girişi var. Aramalara cevap verebiliyoruz, yanıtlayabiliyoruz. Şarkıyı durdurup şu kısımdan da değiştirebiliyoruz aynı zamanda. Şöyle dijital bir ekranı var. Ee, bu transmitter'a biz şöyle bir işlem yapacağız. Ee, bunun aux çıkışı yok arkadaşlar. Ee, ses iletimini de radyo üzerinden yaptığı için çok kaliteli bir ses alamıyoruz. İşin gerçeği. Çok cızırtı oluyor. Açıkçası bana bu arkadaşımın bunu verme sebebi de o kendi aracında çok sıkıntı yaşadı bununla. E, hele aramalarda, görüşmelerde aşırı bir cızırtı olduğu için anlaşılma olmuyordu. Biz bunun içini açıp bugün bundan, e, entegresinden ses çıkışı alacağız ve bunu oldukça basit bir şekilde yapacağız. E, sizde de varsa bu şekilde değerlendirip, e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, evet, lafı fazla uzatmadan işleme geçelim. Evet, transmitter'ı söktük arkadaşlar. E, şimdi bunun ses çıkışlarını nasıl bulacağız? Bu transmitter'da bizim aux çıkışımız yok. Koymuyor. Genelinde zaten yok bu. Yani olanı pek yok açıkçası. Şimdi bu sök, sökük bir şekilde karşımızda. E, entegrenin üzerinde e, yazan kodlara girdiğimde herhangi bir datasheet'e ulaşamadım. Yani entegrenin herhangi bir datasheet'i elimde maalesef yok. Deneyerek bulacağız. E, zaten şöyle söyleyeyim, ben denedim daha önce ama tekrar sizinle bir daha deneyeceğim. Bunu nasıl yapıyoruz göstereceğim size. E, hoparlörden, hoparlörün aux çıkışından aldığım iki kablo var. Yani hoparlörün aux girişi diyeyim. Buna telefon takıp falan e, dinlediğimiz bir normal hoparlör. Evet, onun içinden ben kablo sök, kablo yardımıyla rahat bulmak için içinden aldım ben bunu. Şimdi bu eksi attığımız bu, yani eksik girişimiz sesin. Bu da sağ ve sol ses. Yani şu şöyle göstereyim. Şu sağ, şu sol ses. Ayrı ayrı tekrar denemek istemiyorum. Hepsini şundan deneyeceğim. Evet, şimdi ilk yapacağımız işlem şurada bakın. G N D şase. Genelde bunlarda şase ortaktır. Eksi üç. Hemen ilk önce şu şasemizi bir lehimleyelim arkadaşlar. Evet. Şasemizin lehimlemesini yaptık. Şu an bakın şu şekilde Sesi alıyorsunuz. Şimdi entegremizden tek tek deneme yapmamız gerekiyor ki biz bu ucu bulabilelim. Ee, aynı zamanda şu trans kondansatörlerden falan da yapacağız ama ilk önce entegre üzerinden bulalım. Şöyle şunların hepsini ben denedim. Şunları denedim, şunları denedim. Şöyle tek tek değdire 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 en son şurada bakın. Şu bizim sol sesimiz. Şu da bizim sağ sesimiz arkadaşlar. Tam, tam değdiremedim. Evet. Tam değmiyor. Bir dakika. Evet. Bu da bizim sağ sesimiz. Tekrar gösteriyorum. Sol sesimiz, sağ sesimiz. Evet. Bu şekilde deneyerek bulabilirsiniz. Ee, sonrasında yapacağınız işlem, şimdi entegre üzerinden bulduk. Fakat e, entegre üzerinde lehimleme çok kolay olmayacağı için e, bu sesi mutlaka e, herhangi bir kondansatör veya direnç üzerinden geçecektir bu devrede. Onu da bulmak için şöyle atıyorum. Şurada mesela tek tek deniyorum. Ses alamadım. Deniyorum. Ses alamadım. Deniyorum. Ses alamadım. Tek tek böyle deneye deneye yine şurada bakın. Şurada sesimi aldım arkadaşlar. Şimdi şarkı bitişine denk geldi. Geçsin ikinciye. Evet. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an sesi alıyoruz. Burası aynı zamanda sol. Şu da sağ sesimiz. Şöyle şarkıyı değiştirmek istiyorum. Evet. U S B'mizi taktık. Evet. Tekrar deneme yapıyorum. Bakın. Burası bizim sol sesimiz. Şurası da bizim sağ sesimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde ses alıyoruz. Lehimlemeyi biz buradan yapacağız. Burası üzerinden yapacağız. Ee, neden buradan yapacağız? Ee, şuradan yapsak olmaz mıydı? Tabii ki olur ama e, dediğim gibi burada lehimleme biraz zor olacağı için, devreye zarar verme ihtimalimiz olacağı için biz buradan yapacağız lehimlemeyi. Şimdi ben bu lehimlemeyi yapıp tekrar karşınıza geleceğim arkadaşlar.
Evet, bağlantılarımız tamam. Nasıl yaptık bağlantılarımızı? Ben bir kulaklık kablosu kullanarak yaptım bunu. Kulaklığı kestim. İçinde zaten üç tane kablo var. Biri şase, biri sağ ses, biri sol ses. Ee, şöyle şu şekilde şuraya sağ ve sol sesleri girişini yaptık. Şuradan da şasemizi aldık. Şu zaten e, transmitterimizin girişi, arabanın çakmaklığına takılı olan kısım. Artı on iki voltumuz, eksi on iki voltumuz aldıktan sonra gücümüzü aldık ve şu an ben U S B taktım. Şu an içinde müzik çalıyor. Şunu da bağlantı şekilleri en altı şase, sağ ses, sol ses şekilde. E, bunu size göstermek için de ben e, şu hoparlörümü feda ettim. İçini açarak e, ses yani aux girişinden bir kablo çıkardım denemek için. Evet, şimdi bağlantıları yapıp test aşamasına geçelim. Evet, şaseyi değdiriyorum. Eksi kutbunu değdiriyorum. Evet, artıyı da değdirdikten sonra şöyle. Evet. Evet, telife takılmamak için böyle bir müzik seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, şuradan şarkıyı değiştirmek istiyorum. Evet. Değiştirdim. Evet. Bu şekilde. Bunu ister evinizde olan sinema sisteminize, ister aracınıza aynı şekilde monte edebilirsiniz. Bluetooth'la bağlanıp da aramalar, görüşmeler yapabilirsiniz aynı zamanda. Evet, videomuz bu şekilde. Dediğim gibi entegreden tekrar siz bakıp e, entegrenin datasheet'i yoksa tekrar deneye deneye bulabilirsiniz. Şöyle tekrar yakından göstermek istiyorum. Aynı zamanda bu çalışırken e, ayarladığınız F M frekansına da tekrar e, müziği verecektir arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olup bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.